Sayın Başkanımıza hoş geldiniz diyoruz. Bugün e, okulumuza gelmekle bizi şereflendirdi. Memnun olduk. Biz bugün anısına kendisini Nişantaşı Anadolu Lisesi, e, her ne kadar Nişantaşılıysa da kendisini Nişantaşı Anadolu Liseli yapıyoruz. Ve dolayısıyla bu e, bin dokuz yüz beş kuruluş tarihi olan e, rozetimizi kendisine takdim ediyoruz, takıyoruz.
Hocam teşekkür ediyorum, ben de çok mutlu oldum. Ee, önünden hep geçerken e, imreniyordum. Çok teşekkür ederim. Evet.
Bu küçük Nişantaşı Anadolu Lisesi bileziğimizi de hanımefendiye şöyle gelirseniz, şöyle
Ay, çok teşekkür ederiz. Teşekkürler. Teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık.
biz biz çok teşekkür ediyoruz.
Ni, ni, nice yüz on beş yıllar olsun hocam, önemli değil.
Fazla sıktık galiba. Evet. Şöyle yapalım. Tamam.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Uğraşmıyor.
Şimdi öğrencilerimiz Sayın Başkanımızla bir küçük söyleşi mi yapacaklar, bir şey mi soracaklar, bir şey mi isteyecekler bilmiyorum. Göreceğiz şimdi.
E bakalım, buyurun.
Evet, buyurun.
Biz de habersiziz. Evet.
Okulumuza hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sizleri burada görmekten mutluluk duyarız.
Çok teşekkür ederim.
Kızım sen de çıkarabilirsin şey, kısa şey.
Evet.
Okulumuz hakkındaki görüşlerinizi merak ediyoruz.
Ee, burası Türkiye'nin en eski okullarından biri. Çok köklü bir okul. Geçmişten gelen, gelenekler olan bir okul. Ee, biraz önce e, sevgili müdürümle de sohbet ederken e, yetmiş dokuzdan bu tarafa da e, Türk müfredatıyla eğitim veren bir okul. Seçkin bir okul. Sizin gibi e, seçkin ve cici öğrencilerin olması da çok son derece hem başarılı, birçok alanda çok e, önemli katkılar sunan bir okulumuz ve e, hem öğretim kadrosuyla hem aile birliğiyle hem öğrencileriyle e, Türkiye'nin yüzünü ağartacak bir okul olarak görüyorum.
İlçemizdeki okullara ne gibi destekler vermektesiniz?
Vallahi aslında onları saysam şimdi saatler sürmez, e, saatler sürer. E, şöyle söyleyeyim, e, bizim altmışın üzerinde okulumuz var. Bu okulların tümünü e, bizim yapabileceğimiz çok kalıcı bina yapmanın dışında e, eğitim kurumlarının tümünün her türlü ihtiyacını Şişli Belediyesi karşılamaya devam ediyor. Yani bahçe düzenlemesi de yapıyoruz, e, çiçek de ekiyoruz, e, okulların badanasını da yapıyoruz, e, diğer e, eğitim alanında bir talep varsa onu da yapıyoruz. Yani tamamen e, ekonomik koşullara göre değişiyor bu.
Biz okulumuzda çeşitli projelere katılıyoruz. Ee, TÜBİTAK Teknofest, üniversiteler, üniversitelerle işbirlikleri gibi. Ve bu çalışmalarımıza ne gibi destekleriniz olabilir?
E bunu e, konuşmak gerekir. Yani e, bizim biraz önce de yine e, Sayın Müdürümle konuştuk. Çeşitli alanlarda e, başarı ödülleriniz veya e, sadece başarı da demek yanlış olur. Böyle bir e, etkinliklere katılmak e, sizin açınızda da gelecekte başka kapıları açacak bir şey. İlla o katıldığınız e, programlarda herhangi bir başarı almak da bence tabii ki çok önemli ama e, sırf ona odaklanmak doğru değil. E, hayata hazırlayan bir şeydir. Deneyim edinmek e, gerektiren bir şeydir. Burada eğer bizimle e, okul idaremiz bir işbirliğine ihtiyaç duyarsa e, o gün o koşullarda konuşuruz.
Ee, okulumuzda donanımsal olarak bazı eksikliklerimiz var. Bilgisayarlarımız gibi ya da bahçede yemek yiyebileceğimiz yeni alanlar gibi. Bu konularda belediye başkanı olarak bizlere ne gibi destekler sunabilirsiniz?
Şimdi e, siz e, Şişli'nin e, biraz önce söyledim en kaliteli bir okulunda okuyorsunuz. E, göreceli olarak da e, diğer okullarımıza göre ekonomik olarak da çok e, daha avantajlı bir konumdasınız. E, bizim önceliğimiz tabii ki bütün okullar olmakla birlikte Şişli'deki e, hiç e, bilgisayarla tanışmayan öğrencilerimiz var. E, biz bu e, pandemi döneminde e, hem e, Milli Eğitimle E B A e, üzerinden hem kendimiz e, öğrencilerimize üç ayrı noktada bilgisayar desteği verdik. Bazı öğrencilerimize e, yine bilgisayar dağıttık. Ama önceliğimiz hiç olmayandır. Yani bunu e, sizin de takdir etmenizi isterim. Çünkü burada hem aileleriniz olarak hem okul idaresi olarak daha avantajlı konumdasınız. Ama bir önceki sorunuzdaki ne yanıt verirsem, bundan bağlantılı bir yanıt verirsem, bir başarı hikayesi yazarken biz de onun içinde olmak isteriz. Ama e, söylediğiniz gibi e, olanaklarımız ölçüsünden bu söylediklerinizi buraya da yaparız, bu okula da yaparız. Ama Şişli e, e, eğitim açısından çok kıymetli bir bölge ama bir o kadar da e, merkez ilçe olmasına rağmen onlarca okulunda hayatında bilgisayara dokunmamış öğrencilerimiz var. E, bir nebze onlara e, nefes vermek istiyoruz.
İlçemizde yapılabilecek sosyal faaliyetler nelerdir?
E, bizim e, takip ederseniz size önerim e, benim sayfamı, Şişli Belediyesi'nin sayfasını. Burada kültür sanatla ilgili e, ve birçok alanda, sosyal alanda e, e, hem yaz hem kış önemli etkinliklerimiz var. Şişli bir kültürün sanatın merkezi olarak Eskiden öyleydi bizim gençlik yıllarımızda. E, biraz gerileme oldu. Şimdi onu yeniden kazandırmak istiyoruz. E, bizim hem sizin geleceğiniz açısından, e, işte öğrenciler için ilk defa Türkiye'de hiç e, çocuklar için bir kitap fuarı yapılmamıştı. Geçen yıl e, burada e, bir e, kitap fuarı yaptık. Yani gençlerle ilgili, çocuklarla ilgili. Onu bu sene daha büyüteceğiz. E, biraz önce yine arkadaşlarımızla konuşurken başka bir arkadaşımız geldi. Kütüphane ihtiyacı var. Onları sağlamak zorundayız. Bizim asıl yapmamız gereken işlerden bir tanesi odur. E, bireysel e, destekten ziyade başarılara, başarılı çocuklarımıza bireysel destek veriyoruz. Örneğin e, bölgemizde robotik kurslarına katılan, kodlamaya katılan öğrencilerimiz yurt dışına giderken onlara çok ciddi sponsorluk yaptık. Bizim atölyelerimiz var, oradan yararlanıyorlar. E, şu anda Şişli'de e, çok sayıda genç, e, her yaşta gençle ilgili kendi atölyelerimizde e, kodlamayla ilgili, robotik kurslarla ilgili e, teknik destek veriyoruz. Dolayısıyla hem kültürel hem sosyal hem de teknik desteğimizi e, olanaklarımız ölçüsünde devam edeceğiz.
Peki okul olarak katılabileceğimiz sosyal, sportif ya da kültürel etkinlikler hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Okul olarak onu tamamen e, müdürümüzle birlikte, okul idaresiyle, aile birliğiyle birlikte bizim beraber oturup konuşmamız gerekir. Yani benim şuna katılırız demem bir anlam ifade etmez. Burada sizin okulunuzun yapmış olduğu bir etkinliği beraber planlarız. Biz de orada rol alırız.
Kıymetli vaktinizi ayırıp bizi aydınlattığınız için teşekkür ederiz.
Bu güzel sohbet için de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Evet, e, ben de hem sorularınız için hem cesaretiniz için hem de işte farkınız da bu. E, bazı okullarımızdaki aradaki fark da bu. Sonuçta siz e, daha özgüvenli, e, biraz önce e, okul aile birliğiyle e, müdür beye söyledim. Türkiye'nin gençlerini burada tutmamız lazım. Başarı hikayelerini burada yazmaları gerekiyor. Türkiye'nin çocuklarının yüzde yetmiş üçü yurt dışında gelecek arıyor. Sizlerden tek bir ricam var. Bu topraklar Mustafa Kemal Atatürk'ün bize verdiği hem demokratik ortam, hem sosyal ortam, hem de gelişmişlik açısından, e, coğrafyamız açısından baktığınızda da çok önemli bir yerdeyiz. Bu coğrafyada savaş ve her türlü olumsuzluk olmasına rağmen Türkiye coğrafyası bunun bir bileşeni. Çok kültürlü bir ilçede yaşıyorsunuz. E, sizden de ricam e, gelecekte e, dışarıya e, odaklanmayın. Başarılarınızı tabii ki e, bilimsel anlamda çalışma için yurt dışına gitmenizde bir sorun yok ama yurt dışında gelecek aramayın. Size ihtiyacımız var. Burada kalın. Bu başarıyı beraber yürütelim.
Çok teşekkür ederiz.
Anlaştık mı? Peki, ben teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.